Merhabalar, ben Şifanur Gül. Spotlight'ın bugünkü konuğu benim. <laughs> Merhaba arkadaşım, hoş geldin.
<chuckles> Merhaba arkadaşım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim, eee, bizi burada konuk ettiğin için bugün.
Ben teşekkür ederim.
Eee, çok heyecanlıyız. Öncelikle, eee, müzikali daha önce izlediğimi belirtmek isterim. Çok da beğendim bu arada. Lütfen siz de izleyin.
Karakter hakkında çok konuşmayı ya da işte onu nasıl çıkardığımı, ettiğimi bunları çok sevmiyorum ama anlatamam da, anlatamıyorum da.
Hı hı.
Ama şunu anlatayım. Ee, Ophelia aslında R'nin e, gerçek orijinal metindeki adı.
Hı hı.
Ophelia benim e, konservatuar giriş parçamdı.
A!
Evet, e, neredeyse on yıl öncesinde. Ve e, benim için yeri çok farklı. E, zaten tanıdığım biri gibi hissettiğim bir karakter. Yani ilk kez bir oynadığım bir karaktere karşı böyle bir şey hissediyorum.
Hı hı.
Yani sanki e, yıllardır görüşmediğim bir arkadaşımla yeniden buluşmuşum gibi hissettim. Çünkü hayatımdaki yeri çok farklı. Hayatımı kazandıran karakter hatta diyorum ben onun için. O yüzden e, çok mutluyum. Çok da bulmakta zorlanmadım oynarken.
Beni çok tatmin etti bu cevap.
Peki.
Ama hani manifest gibi manifest diyebilir miyiz senin için?
Diyebiliriz. Hatta şöyle bir şey de var. E, ben tam böyle dedim ki keşke tekrar Ophelia'yı oynayabilsem. Hamlet e, yeniden oynansa ve ben de Ophelia'yı oynayabilsem dedim.
Hı hı.
Sonra üstüne e, diziler işte bir şeyler artık böyle çok bunalmaya başladığım bir zamandı. Tiyatro yapmak çok istiyordum ama müzikal yapmak istiyordum. Ve e, iki hayalimin birden <laughs> böyle bir araya gelip bir de Mor ve Ötesi çok da seve- seviyordum zaten. Her zaman da dinliyordum. Böyle hepsi bir araya geldi ve manifest işte, evet gerçekten öyle.
Gerçekten biz de, yani ben şahsi fikrim seni sahneye çok yakıştıran bir insan olarak İnşallah iki bin yirmi beşte de manifestlerin bu şekilde akar arkadaşım.
<laughs> Direkt rolle, karakterle daha yeni yeni ilgilenmeye başladım. Geçen gün söyledim hatta, böyle bir an şunu fark ettim dedim. İlk birkaç oyun ben nasıl sahneye çıkacağım diyordum. Sonra birkaç oyun sonra aa ben sahneye çıkabiliyorum, aa ne güzel bir şeymiş falan diyordum. Şimdi son oyunda şöyle bir kaldım, aa ben Ophelia'yı oynuyorum <laughs> Hamlet falan. Ve evet bir anda böyle ona öyle odaklandım ama dediğim gibi yıllar öncesinde zaten çalıştığım ve çok tanıdığım için hiç tekrar tekrar e, hatırlamak zorunda kalmadım aslında.
Farkındalığa eriştim. Hı hı. Senin ilk sahne deneyimin.
Evet.
Çaresiz kalınca delirmek. <laughs>
Delirmek demeyelim, cebelleşmek.
Maalesef ki. Aynen. Yani delirmeye yaklaşmak. Şey mesela, Ophelia'nın delirdiği sahnede ben çok gülüyorum, gülmeye başlıyorum ve kendimde de şöyle bir şey fark ettim. Geçen bir arkadaşıma söylüyordum. Ben ağlamaktan daha fazla acı çekince gülmeye başlıyorum dedim. Hani bir şeye gerçekten bedenen de ya da işte başka türlü de hiçbir şey yapamayacaksam, hiçbir etkim yoksa gülmeye başlıyorum çok acı çektiğimde.
Hımm. Doğru bir tespit.
R'de de aynı şey var. Bir de dediğim gibi çaresizlik aslında hepimizin hayatında bolca olan bir şey. Ee, orada çok hissediyorum. Şarkı söyleyebildiğimi gördüğüm an. Çünkü az önce sana da söyledim ya konuşurken, ben şarkı söyleyebildiğimi bilmiyordum.
Hı hı.
Ee, ya da bu kadar insan karşısında şarkı söyleyebileceğimi tahmin bile edemezdim.
Çok zor bir şey bu arada.
İlk bununla yüzleştiğim, böyle karşı karşıya geldiğim an benim için çok etkileyiciydi. Bir de e, Ophelia'nın, R'nin delirme sahnesini oynarken her oyunda. Orası niyeyse benim için her defasında bir başka oluyor. Farklı hissediyorum her defasında. Zaten her oyun çok farklı oluyor. Ama orada hissettiklerimi hiç unutmuyorum, unutamıyorum yani.
Bir o herhâlde sahnenin verdiği heyecanı da o sıradaki stresi de orada atıyor gibi olabilirsin o sahnede.
Evet bu arada. Bütün o gerçekten öyle oluyor.
Hı hı.
Nereden bildin? Söylemiş miydim?
<chuckles> Hayır.
<laughs> Evet, bütün oyunun stresini <laughs> gerçekten öyle oluyor.
Benim engin yorumlarım. <chuckles> Evet, öyledir.
Bütün o kaygımı, ben nasıl sahneye çıkacağım, ne yapacağım, aa çok insan var, öyle olursa böyle olursa korkularımın hepsini attığım, böyle kurtulup şifa olmaktan da kurtulduğum bir yer orası.
Hı hı.
O yüzden galiba evet. Var.
Tabii seni tabii rahatlatır. Delirmek herkesi rahatlatır.
E tabii.
Beni gündelik rahatlatıyor.
<laughs> Herkesi çok seviyorum. Herkes çok tatlı. Ama içlerinde en çok ee, Reha abiyi seviyorum galiba. <laughs> Çünkü çok tatlı, enerjisi çok güzel. Ee, onu gördüğüm zaman böyle bir keyfim yerine geliyor, bir gülümseyesim geliyor. Böyle çok da şakalaşırız. Tabii onlardan çok şey öğreniyorum bu arada. Ee, onların o sabırlılığını, e, üsluplarını, yani dikkatlerini, işlerini yapış şeklini, bunları hep gözlemliyor oluyorum ve çok soru soruyorum. Özellikle Canan'a. Çünkü Canan'la aynı kulisi paylaşıyoruz. Daha fazla zaman geçirmiş oluyoruz. Oyun öncelerinde böyle bazen e, onu çok merak ediyorum. Çünkü e, benden çok daha deneyimli olduğu ve yıllardır da bu işin içinde olduğu için durmadan böyle sorular soruyorum. Bazen mesela e, abarttığım sorular olabiliyor. Yani çok özel bir şey, soru bile sorduğum oluyor ama o o kadar heyecanımın ve merakımın farkında ki cevap veriyor. <laughs> Seviyor benim soru sormamı ve bayağı böyle oturup konuşuyoruz uzun uzun.
Evet, birkaç yönetmenim, eee, benim için çok önemliydi onların ne söyleyeceği. Geçen Burak Hoca geldi, Kuş Uçuşu'nun, eee, yönetmeni. O çok tatlı şeyler söyledi. Eee, Cem Hoca, eee, galamızda izlemişti. O da, eee, aynı şekilde benim özelimde çok tatlı şeyler söyledi. Onlardan güzel şeyler duymak bana iyi geldi. Çünkü onların da benim hayatımdaki yeri şeydir, doğruyu söylerler. Hani şu olmamış, bu olmuş gibi. Onların yüzünün güldüğünü görmek beni rahatlattı. Onun haricinde de, emm, birkaç kişi daha vardı böyle yorumunu merak ettiğim. Genel olarak, eee, insanlar memnun ayrıldılar, mutlulardı. Birazcık da tabii benim daha bu ilk, ilk deneyimim olduğu için de çok böyle yaralayıcı davranmıyorlar.
Ben <chuckles> ben bu arada iz-, izlediğimde, e, yani ben de galada izlemiştim.
<chuckles>
İzlediğimde hiç ben senin ilk defa sahneye çıktığını bilmiyordum.
Ve birçok kişi böyle söylüyor.
Evet, gerçekten bilmiyordum.
Buna sev buna çok seviniyorum yani.
Evet.
B bazı insanlar çok şaşırıyor hatta ben ilk kez sahneye çıktım, ilk kez, eee, bu kadar şarkı söylemeyi deneyimliyorum filan deyince, eee, çok şaşıran insanlar oluyor, mutlu oluyorum.
Çok teşekkür ederiz bize konuk olduğun için.
<chuckles>
Ee, akşam tekrar sana, tekrar demeye ne kadar daha devam edeceğim acaba? <chuckles> Akşam sana başarılar diliyoruz. Ee, bu kadar. Ne diyebilirim bilmiyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin. ikinci kez ve iyi ki geldiniz hep beraber. Çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba Spotlight. <chuckles>